Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle daha önce yapmış olduğum tavşan tokamın e, bu seferki de sepetli tavşan e, toka tarifini paylaşacağım. Bu şekilde bakın havuç toplamaya çıkan tavşanımızı yapacağız arkadaşlar. Önceki videomdaki e, tavşanla şuradaki havuç figürümüz aynı olacak arkadaşlar. Sadece tavşanımızın eline havuç e, sepet ve havuç sepetin içine havuç işleyeceğiz. O yüzden şu şekilde ben zemin çalışmasını yapmıştım. Burada on dört tane zincir çekiyorum. İlk e, on üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile başlıyorum. Yanındakine e, başını alıp üçünü bir çektiğim çakma trabzan yapıyorum ve so, e, sondan iki tane kalana kadar arkadaşlar zincirimden ikili trabzan yaparak geliyorum arkadaşlar. Bu zemini de tekrar anlatmış olayım. E, işlemesini yapmayacağım çünkü. Sondan iki tane kaldığında arkadaşlar çakma trabzan yapıyoruz ve en son kalan zincirimize üç tane aynı noktaya sık iğne yapıyoruz. Sonra dönüyoruz. Ee, aynı burada ne yaptıysak aynılarını karşısına yapıyoruz. Çakma trabzanla başlıyoruz. Sonra ikili trabzanla devam ediyoruz arkadaşlar. Son, en sona geldiğimizde ise gene çakma trabzan ve aynı noktaya iki tane e, sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Burada üç tane yaptık ya dönmek için. Burayı da üçlemek için zaten başlangıçta bir tane yapmıştık. E, aynı noktaya iki tane daha yapıp ilk baştaki yaptığımız sık iğnemizin tepesine ilmek kaydırmayla birinci sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Sonra ikinci sıraya geçmek için aynı noktaya tekrardan e, çift sık iğne yapıyoruz. Arttırmayla başlıyoruz çünkü. Sonra sık iğnelerimizi tek tek devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde üç tane dönüş noktasındaki sık iğnelerimizin tepesine her birine çifter batarak burayı üç, e, birinci sırada üç yaptığımız yeri ikinci sırada altıya çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrardan tek tek devam ediyoruz e, trabzanlarımızın tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. Sona geldiğimizde iki çift, iki tane sık iğne yapmıştık aynı noktaya. Onların tepesine de çift çift yaptığımızda burayı da altılıyoruz arkadaşlar. Sonra en son sıraya geldiğimizde çift battıklarımızın üzerine tekrar çift yapıyoruz. Tek battıklarımıza tek yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu noktadaki de bakın şöyle her birine çift yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Sonra burası zaten kenar çevirmesi size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben burada üç zincir çekip bakın bir tane sık iğne atlayıp diğerine birleştirdim. üç zincir çekip bir tane sık iğne atlayıp diğerine birleştirdim arkadaşlar. Buradaki havucumuz da zaten aynı yere ip dolayarak iğne yardımıyla havucumuzu oluşturuyoruz. Daha önceki videomda var. Ben üst kısmı arkadaşlar bırakacağım gene. E, yap, da, daha önceki yaptığım tavşan tokamın tarifini.
Paylaşacağım yukarıda. Oradan da bakıp e, ta-, tavşanı ve havucu yapabilirsiniz. Yapmayanlar var ise. Şimdi ipimi açıyorum kahverengi. Alize Cotton Gold kahverengi kullanıyorum arkadaşlar. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı çekiyoruz ipimizi ve ilk yaptığımız sık iğnemizin tepesine batıp ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz ve bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki altı tane sık iğnemizi on iki sık iğneye çıkaracağız arkadaşlar. Her birinin tepesine çift batıyoruz. Bakın aynı noktaya iki kere sık iğne yapıyorum. Yanına geçiyorum. Tekrar dört tane yaptım. Yanına geçtim. altı tane oldu. Yanına geçtim. sekiz tane oldu. Yanına geçtim dokuz ve on. Yanına geçtim on bir ve on iki arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım sık iğnemin tepesine tekrar batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ikinci sıramı da tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıramızda bir tek bir çift olarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. İlk yaptığım yere bir tek yaptım. Yanına bir çift yapıyorum. Bir tek yapıyorum. Yanına bir çift yapıyorum. Bu sıramızı bir tek bir çift olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Çiftimi yaptım. Bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift. Sonuncu bir tek ve bir çift. Evet, ilk yaptığım sık iğneye ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şu ip, arkadaki ipimi iyice sıkıp düğümleyeceğim ben. Çünkü artık sepetimiz kıvrılacak bu sıradan sonra. Burayı düğümlemek istiyorum. Evet, şurada ipimizi keselim. Şimdi bir sıra hiçbir şey yapmadan düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bu zaten örgümüz kıvrılacak. Sepetimiz oluşacak. Bu sırayı düz bir şekilde her birine birer tane batarak tamamlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sırayı da bitirdik. Bir üst sıraya geçtik. Bakın şöyle bir kıvrılma oldu zaten. Şöyle görüyorsunuz. Bakın içi çukurlaştı. Şimdi beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. dokuz zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi buradan sayıyoruz arkadaşlar. beşinciye batacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın şöyle. Sayacağız buradaki sık iğnelerimizi. Beşinciye batacağız bunu. Şimdi bu battığımı da sayıyorum tekrardan. iki, üç, dört ve beş. Sık iğne yaptım beş tane. Tekrardan dokuz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve buradan zaten saymamıza gerek yok. Sonuncuya batıyoruz. En sondaki sık iğnemize batıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Burada bir zincir yapıp ipimizi keselim. Şöyle ipi içe alayım ben. Evet bakın. Şöyle birleştirdiğimiz zaman bakın çantamız oluştu arkadaşlar. Bu şekilde sepetimiz oluştu. Şimdi içerisindeki şu havucu yapacağız arkadaşlar. Bunun için yedi tane zincir çekiyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altıncıya bat sık iğne yapıyorum. Yanındakine çakma trabzan yapıyorum. Yanındakine tekrar çakma trabzan yapıyorum. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Ve sonuncuya da ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oluyor bakın. Buradan da bir, iki zincir çekiyorum. Dibine tekrardan şöyle ilmek kaydırma yapalım. Ve bir zincir çekelim arkadaşlar. İpimizi kesiyoruz. Bu ipimizi arkaya alalım. Şöyle daha ince uçlu Bir tığla arkaya alıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu arkada kalsın, ipimizi keseceğiz zaten. Ee, herhangi bir yeşilin tonuyla arkadaşlar. Şöyle ben de artık bir ip vardı arkadaşlar. Şöyle kısa bakın. Bunu şöyle bakın, şöyle ikiye katladığımız zaman bir santim gelecek şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. İkiye katladığımızda bir santim gelecek kadar şöyle kesiyoruz. Kaç tane yapmışım? üç tane arkadaşlar. Şöyle ikiye katlayalım. Şöyle iki ve üçüncüyü kesiyorum. Evet, şimdi bunu atkıdaki püskül gibi düşünün arkadaşlar. Buraya atkıdaki teknikle şuradan buraya iki zincir çekmiştik ya. Bunu buradan geçiriyorum. Buradan çıkarıyoruz. Şöyle. Bakın böyle. Yanındakine batıyorum tekrardan. Şöyle alıyorum. Evet. Böyle bakın. üç tane yapıyoruz yan yana. Şu ipimizi çekelim şuradan. Evet. Bu üçüncüyü de böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada boyutu önemli değil arkadaşlar. Şöyle çektirelim bunu. Şunu da iyice arkadan çekelim turuncumuzu şuradaki. Evet. Düzgün dursun. Ha. Bu şekilde ve burayı şöyle yapıyorum. Düzeltip aynı hizada olarak kesiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bunu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bu şekilde yatay yan olarak böyle sepetimin içine yapıştırıyorum ben. Bu şekilde bakın. Bunu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yapıştırmayacağım bunu çünkü. Şöyle göstereceğim size. Bu tavşanımızı buraya yapıştırdık.
E, bu kol kısmını yapıştırmayın arkadaşlar. Buraya silikon sürmeyin uç kısmına. Çünkü kolu şöyle yukarıda kalacak, sepeti tutuyor gibi görünmesini istiyorum. Şimdi sepetimizin bir kısmı, şu uç kısmı şöyle ayak ayaklarına geliyor gibi olacak. Şöyle yanlamasına olacak. Yani bu sepeti yapıştırırken birazı tavşanımızın üstünde olacak. Şöyle yanlamasına. Bu tavşanımızın kolu da şöyle sepetimizin kolunda olacak arkadaşlar. Şu şekilde yapıştıracaksınız. Bu sonradan e, sepeti yapıştırdıktan sonra şuraya da bir miktar silikon sıkıp bu şekilde buraya yapıştırabilirsiniz. Böyle bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptığınızda çok güzel bir ta, e, sepetli tavşanımız olacak. Yapıştırmasını da dediğim gibi yapıştırırsanız çok güzel olacaktır. Veya bu, bu sepetimizi ve bu tavşanımızı başka yerlerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Veya bunu şu havucu bu şekilde yapmak istemeyenler buraya bu havucu da şöyle dikebilir veya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu da farklı bir model oldu. Bakın şu şekilde beyaza yapmıştım ben. Şöyle. Bu da çok güzel oldu. Kızların kafasında çok güzel duruyor ve çok tatlı duruyor arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediyseniz eğer bir e, beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olmayanlar da abone olurlarsa çok sevinirim destek için. Instagram'dan sormak istediğiniz sorular varsa açıklama kısmına Instagram adresimi yazacağım. Sipariş vermek isterseniz de oradan sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. İplerim kahverengi Alize Cotton Gold'da arkadaşlar. Turuncu olan Naka, Nako Calico'nun arkadaşlar. Ee, gene bu da Alize Cotton Gold gibi arkadaşlar. Koton ip. Ee, Nako'nun koton ipi bu oluyor. Calico oluyor. Ee, bunu da çok seviyorum ben. Alize'yi de seviyorum. Ee, hangisinde güzel renk bulursam ona göre alıyorum arkadaşlar açıkçası. Evet, şimdi şimdilik kolay gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.